Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim kanalımda bir ilk olacak olan Spider-Man. Yani hikayeli bir oyuna ilk yazıyorum arkadaşlar. İlk kez benim kanalımda yani. Benim kanalımın ilk hikayeli oyunu diyelim. Ee, hikaye oyun ister istiyorsunuz, onun farkındayım. Çünkü bazı hikayeli bölümlere girdiğimde bölümlere girdiğimde kendi videolarımdan ya like sayısı falan her şey böyle fazla arkadaşlar yani. Ben anladım ki siz hikayeli oyun istiyorsunuz ve ben de dört yüz lira, yani bir yıl önce fiyatı dört yüz liraydı, şimdi kaç lira bilmiyorum. dört yüz liraya kıyıp bu oyunla sizlerle beraber ilk kez deneyeceğim arkadaşlar. İlk kez deneyeceğim. Hadi bakalım. Yani nasıl bir oyun olacak bilmiyorum. Bu arada oyun galiba İngilizce. İngilizce. Ben bilmiyorum.
All units, level four mobilization. Location, Fisk Tower.
Ama anladığım kadar diyeyim ki şöyle anladığım kadarını anlatayım. Ee, bir tane olay varmış. Fix diye bir patronun. Şu an o köy kötülük falan yapıyormuş. Ağ atıcıları. Oo, ekmeği ağıyla kaptı adam. Maskesi. Oo arkadaşlar, tarz ya, tarz ya. Spider-Man tarz ya. Bir ölümc-, ör-, örümcek adam arkadaşlar. Örümcek. Örümcek işte. Şey, kapıcıdan bir şey geldi.
SWAT is ten eighty-four at Fisk Tower.
Ya evden çık diyor ya da kirayı ödemine, öyle bir şey.
All units stand by. Warrant is en route.
Ama diyor ki e, buradaki polisler çok hasar aldı falan diyor. Bakalım. Arkadaşlar grafikler çok güzel ya. Tam bir uçuyor hevesi veriyor. Diyor ki R ikiye bas. Bırak R iki ile. Diyor ki R iki bırakırken R iki X. Böyle şey yaparsın diyor.
Captain Watanabe.
Zıplarsın. Yuri Button.
Did you take him down yet?
No, we're at Fisk Tower, but still waiting on the warrant.
Nerede kaldın Spider diyor.
Mind if I join in on the fun?
You know how his lawyers are. This one needs to go by the book.
Come on, Yuri. I've been waiting eight years for this.
Diyor ki inanamıyorum Yuri.
You really want to help?
Çok mu geciktin?
Head to Times Square. Sounds like his guys are trying to keep my backup from reaching the scene.
Aha. Bir tane sarı nokta çıktı. Oraya gideceğim.
You got it. Almost there.
You got it. Geliyorum.
Arkadaşlar yani benim anladığıma göre öyle galiba. Yanlışım varsa da yani siz affedin. Ben çünkü pek iyi bilmem. Çeviremem de. Anladığım kadarını söyleyeyim size.
Uh, hello?
Parker, where are you? We must run through the demonstration at least once before the grant committee arrives.
Arkadaşlar bu arada bir, bir hikayeli oyun olduğu için devamı gelsin mi? Siz like sayınıza, sizin izleme sayınıza, bir de sizin yorumlarınıza göre ben anlarım.
Uh, yes. Sorry, yes. Dealing with a personal issue. I'll be in soon, promise.
Bunun devamı gelmesini istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
Uh, better wrap this up quick then get to my real job.
Bu arada arkadaşlar kanalımız on beş abone. Büyümüyoruz, büyüyemiyoruz. İzleyenlerin yüzde doksan dokuzu like atmıyor.
Looks like Yuri called in the cavalry.
Bizim kanalımıza abone olmuyor. Ve biz siz o videoları izlemenize rağmen, aha çatışma sesi geliyor. Like atıp abone olmadıkça bizim moralimiz bozuluyor. Acaba beğenmediler mi diyoruz. Ama siz izliyorsunuz yani. Beğendiğinizi göstermek için like atıp abone olabilirsiniz.
ten thirty-two, Times Square. Officers under fire.
Şimdi konuya odaklanalım. Diyor ki ateş altındayız. Destek lazım.
Bring in the hammer.
Kamyonu yolla. Ne kamyonu? Evet. Taramalı silaha karşı tabanca. Polislerin şeyi. Yok artık. Ohohoho. Katliam çıktı. Vay be. Bir kamyonun yaratabileceği en büyük zararı yarattınız. Polisler vurulu, yaralı. Aha, bir A geliyor ve silahları alıyor. Evet, biz geldik.
Morning, guys. Who's ready for their hot, fresh cup of bodily harm?
Ne yapıyorsunuz çocuklar? Üçgenle vur diyor. Kare atak diyor. Diyor ki yuvarlakla kaç. Yuvarlakla kaç. Uuu, kaç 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 kaç. Evet, ne, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Esselamun aleyküm. Ee, selam. Allah'ın selamını verdim ya. Ne kızıyorsun abi? Allah'ın selamını verdim. Bir de vuruyor ya.
Gotta warn ya, I'm feeling punchy today.
Hanginiz vurdu lan bana? Oh. L bir R bir. Evet. Çöpü senin başına sokarım böyle. Tak. Tik tik. Arkadaşlar bu arada R bir A atıyor.
This doesn't look good.
Daha yeni öğrendim. Aha. Bir tane daha kamyon. Anam bunlar silahlı. R bir A atıyor. Diyor ki böyle kaç.
Somebody just shoot him!
Diyor ki R bir ile A. Oh arkadaşlar kanalizasyon kapağıyla dövüyorum ya.
Man, Fisk has a lot of guys on his payroll.
Yere yapıştırdım adamı. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Yuvarlağa basın tut diyor. Anam. Seni havada döverim. Nasıl havada asılı kalıyorum ben de bilmiyorum. İşte bir yetenek.
Spider-Man, what's your status?
İkisi birden geberdi.
Almost done here. You?
We're about to go in!
Be there soon. I can't wait to see Willie's face when you slap the cuffs on him.
Uuu, anam ne vuruyorsunuz lan? Vallahi bak. Yuri'nin başı dertteymiş bizim patronun. Sizle uğraşamayacağım. Gerçekten sizle uğraşamayacağım. Sizi ben bir döveyim.
Evet. Fizan'a yolladım. Sen ne yaptın lan? Oo, bir de senin kapak atayım sana.
Okay, Yuri, all done. What's happening?
Okey Yuri. Neredesin? Oh.
Yuri? Yuri!
Yuri. Yuri cevap vermiyor arkadaşlar. Kesinlikle bir şey oldu. Uçalım, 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 uçalım.
I knew Fisk wouldn't go quietly.
Uçalım, kaçalım, uçalım, kaçalım. Arkadaşlar reklamlara bakın ya. Ya reklamlara bakın ya. Burada bile reklam var yani. Oyunda bile reklam var. Tak. Sarı noktaya gidiyorum arkadaşlar. Patlamanın olduğu yere yani. A L iki nişan alıyor. Hmm. Visk. Visk. Evet arkadaşlar. Visk'te bir taramalı makine olayı var. Visk'e saldırmışlar arkadaşlar. Yoksa Visk ora mı?
Get more backup and lock down the airspace.
Diyor ki neredesin?
Yuri, you okay?
He makes it out of that building, we're gonna lose him.
Yardımına ihtiyacım var. Yuri iyi misin diyor.
I'm gonna go, uh...
Seni gördüğümde daha iyi oldum diyor.
Do your thing. Yes.
İstediğini yap diyor. <laughs>
Today's the day, Willie.
Ne yapıyorsunuz çocuklar? He? Evet.
Heads up.
Headshot. Sen nereye kaçıyorsun ya?
Hey, where you going? Catch! I'll clear a path.
Oha, bir toplu adam dövdüm.
Follow me.
Vay be. Güzel mekan ha. He. Gel dele. Oy, vuruyordun az kala. Ne diyor? Diyor ki şuradaki cross var diyor. Senin focus barın diyor. Sen hem ondan can doldurabilirsin diyor. Hem de combat yapabilirsin.
Sorry to break it to you, but you do not got this, buddy.
Combat yaptıkça o gelebiliyor diyor. Hold'lu diyor. Bu yap diyor. Sonra kareyle ağız burun gir diyor.
Oh, thanks for the confidence boost, guys.
Al sana. <laughs> Çok güzel ya. Oo, bak arkadaşlar saniyede kaçtım ha.
I guess this is what they call a hostile workplace.
Ne vuruyorsun la?
Keep away from...
İki dakika şurada bir hareket şekil şükül yapamayacağız mı? Dah. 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 Ya size karşı hiç efor bile sarf etmiyorum ya. Uuu, what the, the. Siz adamdan adama sekerim. Arkadaşlar kaçacağımı nereden anlıyorum derseniz bakın Spider-Man hisleri var. Bana nişan aldıklarında o orada çizgi oluyor. Bu arada benim focus barım dolmuş. elli iki combo yapmışım. Hiç dayak yememişim.
Oo, kendi adamına ateş ettin. O şimdi seni dövmez mi? Geliyorum ben oraya. Sen. Oo. Dead shot. Lan benim niye canım gitti? Oyun götürdü galiba. Diyor ki focus barla yenile canını. <laughs> Aha gene adamlar geldi. Ne diyor? L iki R iki diyor.
Take those shooters out.
Vay be. Dereren, dereren. Can dolduralım. Hadi bakalım. Üçünüz birden sıkın. Ne olacak? Çok merak. Anam bölmüş. Sana da Allah rahmet eylesin.
I'm gonna blow your brains out.
<laughs> Arkadaşlar sadece yuvarlığa basıyorum. Geri zekalılar. Oo. Yerde kal. Evet.
I think that's all of them.
Ağız burun girdim adama. Diyor ki asansörden.
Come on, come on!
Come on come on hadi. Asansör bozuk.
They shut the elevators down! Take the stairs!
Hemen merdivenden. Bizim bizim Spider merdivenden gider mi ya?
I prefer a more direct approach.
Ya adam burayı açar, buraya tırmanır ya. Adam örümcek.
Spider-Man, status.
Efendim.
Heading to the upper floors and hoping nobody turns on the elevators.
Our choppers are taking fire. Looks like Fisk has armed men on every floor.
R iki hold koş. Need.
He's desperate.
And he's hitting us with everything he's got.
Oo, havalandırma.
I have to find him and end this.
Arkadaşlar şimdi ben çok merak ettim. Spider-Man havalandırmada nasıl yönünü buluyor?
Not yet. We just picked up chatter.
Anam.
They're wiping all their data servers.
Şu an aşağı mı iniyoruz?
We need that evidence if we want to put him away for good.
Yukarı mı çıkıyoruz? Düz mü gidiyoruz?
Okay, server room it is.
Şu an ne yapıyoruz biz?
Call from May. Better answer.
Allah'ım kafam dönme dolap oldu.
Uh, hi, Aunt May.
What is all that noise?
Watching a superhero movie.
Yukarı mı çıkıyoruz? Ne yapıyoruz biz?
What's up?
Aşağı mı iniyoruz?
I just wanted to make sure we're still on for dinner tomorrow night.
Diyor ki burayı aç.
Totally.
Üçgenle.
Uh, listen, I gotta go.
Hoş bulduk.
Well, okay.
Ha bak yine mi, yine mi sizi
Love you.
Love you too.
rahatsız ediyorlar? Bak kafa attım la. Seni bir alayım. Derdine derman Spiderman'da. Derdine derman Spiderman. Evet arkadaşlar ne bulduysam atıyorum. Adamın başı dönmüş. Ben bunu döverim ya. <laughs> Üç vuruşta öldürüyoruz. Kafana yersin bunu işte. Diyor ki focus bar finisher diyor. Finisher ne ayak?
Hold him so he can't jump around. How exactly do you think this ends well for you?
Üçgen artı yuvarlak. <gasps> Arkadaşlar finisher çektim.
Get it! You won't do that twice.
Bakın arkadaşlar. Anam.
On to the next one.
Finisher çekilenler şanssız.
Regret your life choices yet?
Finisher çek. Combo arkadaşlar şu an combo yapıyorum. Hiç o. Yuvarlamadım arkadaşlar. Sadece çekip L bir ile R bire bastım. Çektim bıraktım. Saniyelik.
<laughs> Çok güzel şaşıyorlar ya. Kalanınız var mı? Kalkacaksın mı? Emin misin? Emin misin? Kalkabileceksin mi? Emin misin? Evet. Seni A ile yapıştırarak.
Gotta find that server room before there's no evidence left.
Uuu, diyor ki oraya git. Ha, çıktım.
If I go in this way, they'll destroy all the evidence.
Gidemedim. Ben bir uçayım. Anam.
I should look for a sneaky way in.
Ne diyor? Şöyle basayım. Anam aşağıda biri var. Ana. Bir tane abla ne yapıyorsun burada? Oha. Üsttekileri görmemişim.
There we go.
Hoppa. Burada da havalandırmacık varmış. Oo, güzel de.
It's like my own private ventrance.
Şimdi ben nereye gideceğim? Yine kafam dönme dolap olacak ama neyse.
Fisk may be a dirty criminal, but he has remarkably clean air vents.
Bit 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 bit.
Wants everything erased.
Arkadaşlar hangi süper kahraman olmak isterdiniz eğer süper kahraman olsaydınız?
Can't make it delete any faster.
Kareye bas diyor. Şşt, baksana bir.
They're so cute when they're oblivious.
<laughs> Sen kal orada. Seni orada böceklerden tut, örümceklerden tut, her şeyi yesin.
Halfway there. Need another minute or two. Think the cops know where we are? Don't worry about out there. Worry about in here.
Fareler kemirsin, fareler. Üçgene bas. Dur basalım.
Is this tech support? I forgot my password.
Selamün aleyküm. Aha kırk yedi saniye. Ne diyor?
Don't let him near the console!
Alın size başınıza çatı. Kahrol düşman. Al sana bombi.
Warning. Full deletion imminent.
Scarlet, the system's still purging.
Ugh, I thought the I T guys at my last job were rude.
Al Hacı Bekir lokumu.
Mister Fisk says hi!
Şimdi patlayacak. Patladı.
He's webbing me!
yirmi yedi saniye arkadaşlar. yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört. Spider-Man çıldırdı. Spider-Man çıldırdı. Çıldırdı. Evet, yuvarlığa basıyor. Bir şeyler yapıyor.
Gotta access that console before everything's gone.
Adam bitti. O havayı dövüyor. Hadi bakalım. Ne yapacağız acaba?
Let's see just how good their security is.
Hackleyeceğiz mi?
Aw, oh, you guys forgot the latest kernel patch.
Bir indirme varmış. Onu indirmeyeceğiz galiba.
Hiding so?
Flash'ımıza kopyalıyoruz bir de.
Even for you.
Says the guy frantically erasing his search history.
Diyor ki ne yapmaya çalışıyorsun Spider?
After all these years, you're still just an ignorant child.
Tabi hackleyemez. Adamlarım seni öldürecek.
True, but that's part of my charm, isn't it?
Tabi yanlış olabilirsin. Evet arkadaşlar, onun ekranı bilgisayar ekranına da çıkıyor.
Get that door down now!
Öldürün o böceği diyor. Biz böcek miyiz? Bak şimdi çok sinirlendim ha. Bak şimdi ben ben dayak yemem ha.
Get past it.
Üçgene basılı tutuyor. Oha.
Look around you.
E?
I did this.
E.
What have you ever done that mattered?
E. E. Arkadaşlar yeni şeyler öğrenmeye devam ediyoruz.
Well, there was that time I took down a pompous, overstuffed crime lord before breakfast.
Dayak atmaya da devam ediyoruz. Dak dak.
Without me, the scum I Kept in check will run rampant.
Evet, hala dövüyorum.
Be your fault.
Ama dayak da yiyorum sonuçta.
Been a long, tough road, Fisk. Almost sad to see it end.
Evet arkadaşlar, şimdi.
Give me a break.
We'll get ready for the main event.
Evet arkadaşlar, izleyin.
This is gonna hurt.
Adamın feleği şaştı. Bakın arkadaşlar. Kafa atacağım adama. <laughs> Onun neresine atıyorum acaba? Çok merak ediyorum ya. Bir koşalım. Anam koşamıyorum. Aha, şimdi boss'a gidiyoruz işte.
Yuri, an explosion just...
I saw it. Fisk could
Ama ne zaman? Bir sonraki bölümde. Arkadaşlar eğer bunun devamını istiyorsanız bir sonraki bölümde galiba büyük bir ihtimalle boss'a gideceğiz. Şimdi boss, boss çok sinirlendi yani, size öyle diyeyim. Yukarı falan patladı. Olaylar gelişti. Nasıl oynayacağımız öğretildi. Eğer bu bölümün, bu Spider-Man'in devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp bir de yorumlarda belirtirseniz ben sizin istediğinizi anlarım ve yeni bir bölümünü çekerim arkadaşlar. O zamana kadar hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın.
PlayStation.